Arkadaşlar, dostlar, size söz verdiğim gibi şimdi küçük bir video yapacağım. Bu Telepass'la ilgili İtalyan otobanlarından kullanılan bu e, hızlı geçiş sistemi. Gördüğünüz gibi şu arabanın burasına takılan bu alet Telepass. E, bunu ben aldım e, İtalyan otobanlarında kullanmak için. İlk gelen e, fatura e, kırk sekiz frank harcamışım. Tek gidiş. Şimdi ikinci faturada bence o kadar gelebilir yine. kırk sekiz frank gelme ihtimali var yine tahminimce. Bu Telepas'ı işte böyle cama yapıştırıyorsunuz buraya. İtaba-, İtalyan otobanlarından hızlı geçiyorsunuz. Telepass yazan yerlerde. Ee, e, bilmiyorum, herhalde banka yolu da alma ihtimali var. Ee, herhalde İtalya'da banka yolu da alabiliyorsunuz bunu. Ee, kullanıyorsunuz e, her e, İtalya'da geçtiğinizde. Ben bir Türkiye'ye gidip gitmek için aldım bunu. Ee, kullandım. Şimdi bugün geri götürüp vereceğim bunu tekrar. Buraya cama yapıştırıyorsunuz. Şöyle bir alet, şimdi söküyorum. Bakın yapıştırıyor bu. Bu yapıştırma sistemiyle yapışıyor cama. Şimdi şu an e, odaklanma mı var yoksa böyle bir şeyle e, yapışıyor işte. Bakın şu. Bir de e, bunun altında var. Evet, bir de bunun altında var bakın. Yapışıyor böyle. İşte bunu biraz sonra götürüp vereceğim. E, onlara geri vereceğim. E, ve e, para kesmekten kurtulacağım. Çünkü e, her ay benden üç frank para alıyorlar herhalde tahminimce. üç frank bir de bunun şeyini alıyorlar işte. Bunu işte götürüp vereceğim onlara arkadaşlar. Bu alet işte. Gördüğünüz bu alet. İsmi Telepass. İtalyan otobanlarından kullanılıyor. Ee, hızlı geçiş sistemi. Ben bu ikinci senedir bunu kullanıyorum. Ee, güzel. Rahat rahat geçiyorsun. Ee, şeyde e, ilk gittiğimde Türkiye'de, Türkiye'ye ilk gittiğimde İtalyan otobanlarında e, bana verdikleri kağıt e, kartlar var ya, onlar çalışmamıştı. E, ceza yemiştim. E, ve o cezayı getirip burada onlara gösterdiğimde bana elli frank para vermişlerdi. E, ben de o elli frankı nasıl yapacağım düşünürken dedim gideyim İtalya'da gezeyim dedim. Parma'ya gittik. Parma'ya, Parma'da kamper şeyleri var. Sergileri var. Gittik orayı gezdik geldik. O elli frangı, işte elli euroyu işte öyle harcayıp bitirdim. İşte bu dediğiniz alet Telepass. Bunu şimdi biraz sonra götürüp e, teslim edeceğim onlara. Bir daha nasip kısmet olursa, Allah isterse yine Türkiye'ye gidersek e, bu Telepas'ı yine onlardan alacağım. Bence çok güzel bir şey. Çok e, süper bir şey. Yani kuyruklarda beklemiyorsunuz. Hızlı hızlı geçiyorsunuz. E, güzel bir şey. Tavsiye ederim. Kim İtalya'da geçerse böyle şeyi almasını isterim. Ben Törün Kulüp'ten aldım. T G S diyoruz biz. Ben onda aldım. E, işte götürüp e, teslim edeceğim bugün. Çünkü boş boşuna para kesmesinler. Şimdi bugünlerde ikinci fatura da gelir. Onu bekliyorum işte. Burayı vermediler bana. Bu içeri kendisi giren yer de var. Ee, onlara ait olduğu için bunu vermediler bana. Çünkü buradan bak dişli var, içeri giriyor. Onu da verselerdi yani e, Telepass bende kalma ihtimali var. Bir de biraz önce kağıdı okuduğumda diyor ki içindeki pil e, altı yedi saat altı yedi e, sene sürüyormuş içindeki pil. Pil bittiği zaman size haber veriyormuş. Ki yani pili değiştirin diye. Siz de gidip e, Bu telepası aldığınız yerde pili değiştiriyorsunuz. Güzel bir şey. Tavsiye ederim. Kim İtalya'da geçerse bunu alma alması çok güzel olur. Almanızı tavsiye ederim. Çünkü daha hızlı geçiyorsunuz. Evet, e, Türkiye'ye gittim, geldim. E, bir sürü video yaptım. E, şu an küçük bir sorun var. Videoları paylaşamıyorum. E, telefonumda yer yer yokmuş diyor. O telefon yer e, sorununu çözdükten sonra e, arkadaşlar şey yapacağım. E, videoları yüklemeye başlayacağım. Bu videoyu YouTube'da hemen akşam yükleyebilirim. E, iyi seyirler. Teşekkür ederim. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bana iyi günler. Dışarıda da yağmur yağıyor arkadaşlar. Bugün İsviçre yağışlı. Bugün İsviçre yağışlı arkadaşlar. Ee, güzel. Serin serin rahat rahat yatabiliyoruz. Çünkü çok sıcak olduğu zaman insan yatamıyor. Rahat hareket edemiyor. O yüzden hava güzel. Yani yağmur yağıyor. Güzel. Yağmur yağması da iyidir. Çünkü en azından en azından hava biraz serinliyor ve ortalık biraz kendine geliyor. Evet arkadaşlar, şu an arabamın kilometresi olmuş yaklaşık elli yedi bin, elli yedi bin altı yüz kırk sekiz kilometre olmuş. elli binde gittim. Ee, elli yedi bin kilo, elli yedi binde geldim. yedi bin kilometre yaptım Türkiye gidiş geliş. İyi gezdik, iyi eğlendik. Allah şükür olsun. İşte hadi videomu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün tarih on sekiz Ağustos. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İsviçre Lugano'dan Barış.